Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir panda deseni yapacağız. Resmi yapacağız. Şöyle yapacağız. Bunu yine tabii ki thumbnail'da da gördüğünüz gibi flat olarak yapacağız. Aşağıda indirme linkini bulabilirsiniz. Bu çizimlerin sayısını arttıracağım elimden geldiğince. Bunu da kağıda çizdim. Kağıttan buraya aktaracağım. Siz de kağıttan çizdiğiniz şeyleri bilgisayarınıza aktarıp oradan yapabilirsiniz. Gayet kolay bir şekilde. Şöyle bir zeminimiz beyaz fakat yine de bir şöyle kod girmek istiyorum. Bu birazcık da kırık bir beyaz. Ekranda daha parlak değil de daha yumuşak duruyor. Yumuşak bir beyaz. Buradaki de aynı şekilde öyle. Şimdi çizimimizi ekrana alalım. Şöyle sevimli bir pandamız var. Şimdi bunu ortaya alacağım. Çünkü bunun üzerinden çizeceğim bunu. Şöyle büyütüyorum. Daha düzgün çizebilmek için. İlk etapta pandamızın şöyle kafasını çizelim. Aynı çizgilerin üzerinden giderek böyle pıt pıt şeklimizi çiziyoruz. Aynen bu şekilde. Şöyle yumuşatacağım ve gözlerini çizeceğim. Ve sevimli sinirli bir panda. Biraz küsmüş gibi. Ama bence sevimli. Şöyle ve şöyle. Bunun burada bir burnu var. Şöyle sinirli olduğunu gösteren bir ağzı var. Fakat bunu siyah yapmamız gerekiyor. Şuradan koyu olanı seçiyorum. Bu açık olan da pandanın siyah yerlerinin gölgesi gibi olacak. Şu tarafa alalım. Bunu kapatalım.
Şöyle kalınlaştırayım burayı biraz. Şuradan da bunu ya da bunu seçebilirsiniz. İkisi de sevimli duruyor. Şöyle uçlarının aynı hizada aşağıda olmasını istiyorsanız şöyle bir cetvel koyup bunu aşağı doğru çekmeniz yeterli olacaktır. Şu cetvelimizi silelim, kafamızı karıştırmasın. Sonuçta cetvellerle yaptığımız bir şey pek yok burada. Şurada en koyusundan seçiyorum. Pardon, bunu siyah yapacağım, tam siyah. Şunu, pardon, çok özür dilerim. Bunu koyusunu seçiyorum. Pandanın gözlerini tam siyah yapacağım. Şöyle ki beyaz olunca biraz çirkin oluyor. Şöyle kaşlarını da şuradan sadece şöyle ve kontur. Tabi bunu da şöyle bu olur. Bu güzel. Aynı şekilde bir tane de buraya çiziyorum. İkisinin de simetrik olmasına gerek yok. Şöyle yapalım. Simetrik olmak zorunda değil. Bunun tabii ki dışında da bir kontur olması lazım. Dışına da kontur olarak şu koyusunu seçmeyi düşünüyorum. Bunları daha kolay yapmak için renkleri buraya yerleştirebiliriz. Şuradan yeni renk oluştur deyip buraya ekleyebiliriz aslında. Siyahı kontur olarak çok kullanacağım ben. Hani şu siyahı kontur olarak çok kullanacağım. O yüzden buraya ekledim. Şöyle pandamızın bir de kulaklarını çizelim. Hazır bunları yapmışken. Şöyle yarım görünsün ama tam yuvarlak olmasında bir sakınca yok. Bu sayede yukarı aşağı oynayabiliriz rahatça. Tabii kulakları koyu renk olacak. Bunu şunları seçeyim.
Öne getir diyelim. Bunun şeffaf olduğu için biraz farklı görünüyor şu anda. Ama daha sonra bu düzelecek. Şimdi bununla bu çizgi aynı renkte. Yani şöyle göstereyim. Kafası aslında bu şekilde olacak. Şimdi bunun şu kaş kısmı biraz basık görünsün istediğim için şöyle bir koyuluk eklemek istiyorum. Şu beyazın koyusu olarak düşündüğüm renk bu. Ya da bunu birazcık daha açabiliriz. Yani daha belli belirsiz görünmesini sağlayabiliriz. Bu arada bastığım tuşları buradan görebilirsiniz. Shift'e hala basılı tutuyorum. O yüzden hala orada yazıyor. Elimi çektiğimde de oradan kayboluyor. Basılı tuttuğum sürece orada, hangisine basılı tutuyorsam onların hepsi görünüyor. Bu da bilginize. Hani hangisine basılı tutuyorum, hangisine basmıyorum, o aklınızı karıştırmasın. Şöyle kafa kısmı neredeyse tamam. Şu kısımda da hafif bir çenesi varmış gibi yapabiliriz aslında. Şöyle bunu kaybedeyim. Şöyle bunu birazcık şöyle. Ha, burada iki tane varmış. Bunu sileyim bir tanesini. O zaman diğerlerine oturacak. Şöyle. Bu da hafiften çenesiymiş gibi görünecek. Onu da bu renkten yapıyorum. Aynen. Üst kısmı neredeyse tamam. Şimdi bir de gövdesini çizelim. Tabi ben bunları gruplayıp kafa kısmını ayrı, gövde kısmını ayrı gruplamak istiyorum. Şöyle grupladım. Bunu kapatıyorum.
Şuradan gövdesinin etrafını çizeceğim. Ayaklarını daha sonra çizeceğim. Ayrı renkte olacak çünkü ayakları. Şöyle sadece gövdesini, tombik gövdesini çiziyorum. Şöyle yapayım. Bunu aşağıya alacağım. Ve bunu da şeffaf yapacağım. Bir de bunu kilitleyeceğim. İlk önce şeffaf yapacağım. Şöyle birazcık daha olabilir. Daha sonra kilitliyorum. Şimdi kollarını, omuz kısmını yapacağız pandamızın. Şöyle dıştan dıştan yapacağım. Şu çizgileri, şu kısımlarını çizgi olarak da sonradan ekleyeceğim oraya. Şöyle. Bu da omuz kısmı olacak. Omuz kısmını da hemen aşağıya alıyorum. Gövdenin üzerinde, omuzun altında. Bunu da şeffaf yapıyorum ve kilitliyorum. Bunları kilitlememin sebebi bu aleti kullanırken bir sıkıntı olabiliyor. Mesela hani açayım, açık dursun. Mesela şuradan, mesela buradan başlamak istediğim zaman bunun üzerine ekliyor. O yüzden ben kolay, daha kolay, daha kısa diye kilitliyorum. Devam ediyorum. Şöyle daha sonrasında bunun üzerine de oturtturabiliyorum bunu. Şöyle bir çizgi. Bunlar sadece çizgi olarak kalacaklar. Şöyle buraya alıyorum. Rengimizi, dolguyu kontrol olarak ekliyorum. Burada bir çizgimiz var. Bu çizgiyi de hemen aşağıya bunun üzerine aldım. Bunu da kilitledim. Şuradan bir de diğer kolun çizgisini ekleyeceğim. Hemen üzerine gelecek şekilde bunu da şunu açıp şeklini işaretleyip kapatıyorum. Bunu da hemen onun üzerine aldım.
Şurada gövdesinin yuvarlak olduğunu daha belirgin yapmak için şuralarından bir gölge ekleyeceğim. Çizimde onu eklememiştim. Çok ihtiyaç yok gibiydi. Fakat sonradan fark ettim ki biraz ihtiyaç var. Bence yapılmalı. Şöyle gövdesinin şurasından hemen üst kısmından incecik yukarıya doğru giden bir, kibarca yukarıya doğru giden bir gölge sadece. Bunu gövdesinin tam üzerine oturtturacağım. Aynı muz videosunu izlediyseniz onu da şu taraftaki karttan izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz orada da yapmıştım benzer bir şey. Üzerine bununla gayet hoş bir şekilde oturtabiliyoruz. Yumuşakça oturtturamasak da keseriz. Hayır, ne olacak? Şöyle bunu da oturtmuş olalım. Bunun rengini de tabii ki beyazın koyusu olandan yapacağım. Şu koyu. Bunun da rengini değiştirelim. Kafamızı karıştırmasın. Şöyle. Tabii gövdeyi ve şu omuzlar artık bitti mi? Bitmedi. Bu omuzlara da bir gölge eklemeliyiz bence. O yüzden şöyle şuradan şöyle incecik bir gölge eklesek sorun olmaz. Hem bu sayede şuradaki eklem yerini de kurtarmış oluruz diye düşünüyorum. Bu kesme işlemleri falan biraz uzun sürebilir. O yüzden oraları hızlıca geçebilirim. Zaten bu hep bildiğiniz bir şey. Şöyle bunu ekledim. Bu koyu olan.
Aynı şeyi burası için de yapacağız. Burası da geriden öne doğru gelen bir kol ve altı üstü var. Flatlerde zaten bunu sıkça yapıyoruz hatırlarsanız. Şöyle. Bunu burada bitiriyorum ki hani şu üst kısmından ayrılsın diye yapıyoruz ya bunu aynı zamanda. Alta basarak tıklıyorum ki oralar yuvarlak değil de köşe olsun. Bu sayede oralar, hani bu aletle de köşe yapabiliyorsunuz. Alta basılı tutarak. Alt tuşuna basılı tutarak. Şöyle buraları da kapsıyor tabii ki bunun gölgesi. Pardon, bu şekilde sıkıntı yapıyor. Az önce bahsettiğim şey buydu. Şöyle bunu da birbirine bağlayalım. Şöyle şunları bir açıp renklerini normale çevirelim. Bir hatamız var mı görelim. Kafa dursun. Kafa hala kapalı kalsın. Şöyle bunu %44'ten %100'e getirelim. Nedir? Ha, evet. Bu yuvarlak nerenin yuvarlak? Ha, bu göz. Evet. Tamam. Onu buraya alacağız. Şöyle şunu da grubumuza ekleyelim. Kaybolmasın. Daha kaybedebilirdik. Cidden gözü sağ sol almışız. Şimdi bu kolları şöyle yapalım. Bunu birazcık kalınlaştıracağım. Şöyle 5 punto kadar ya da birazcık inceltebilirim. Şöyle. Bunu da aynı şekilde inceltiyorum. Ama kalınlaştırıyorum. 3 punto olsun. Şöyle yapayım bunu da. Pandamızın üst kısmı, gövde kısmı da neredeyse tamam. Bu beyaz olan kısmı. Şöyle bunu da seçeyim. Bunu tabii ki alta alacağım.
Şöyle yapayım bunu. Şimdi daha iyi, daha belirgin. Renkleri yanlış kodlamış olabilirim. Bunu şu omzun içerisine almam gerekiyor. Katmanlarla çok oynadım. Farkındayım. Şunları zaten aşağıya alacaktık. Kafanın altında olacak bunlar. Bunları böyle gruplayayım ki siz kurcalarken rahat edin. Şöyle bunun altına alayım. Kesmek zorunda kalmayalım. Şimdi burada bir sıkıntı var. Şu çizgi mesela, bu gölgesi, bunun da koyu olması gerekiyor. Bu gölgeyi buradan uzatalım. Şöyle yapayım ben bunu. Aynen. Hiçbir sorun yok gibi. Evet. Şöyle bir bakalım. Burası çok sivri duruyor. Burayı incelteceğim. Şöyle yapayım. Aynen. Böyle daha normal. Bu kısmı da aynı şekilde daha sivri yapalım. Bu da bu şekilde daha normal görünüyor. Tabii bunun da gölge kısmını şu aşağıya doğru getirmem gerekiyor. Şöyle buraya oturtalım. Bunu da şu dış çizgisine oturtalım. Daha şık görünsün. Burada bir kaybımız var mı? Yok. Tamam. Şimdi gövdemizi yaptık. Böyle gövdenin aslında şuraya bir göbüş de yapabiliriz. Aynı şuradaki gibi. Hatta olduğu gibi onu alayım ben. Ve hafiften bir göbüşü olsun hayvancağızımızın. Gayet sevimli olacak. Şöyle tam ortasında şöyle bir göbüşü olsun hafiften. Şimdi üst kısmını yaptık, kafasını yaptık, gövdesini yaptık. Şöyle şunu seçeyim. Bunu bırakayım. Şöyle gruplayayım.
Kafanın altına alalım bunu. Şöyle tamamdır. Şimdi bacaklarını yapabiliriz. Bacaklar çok uzun değil. Daha sonrasında bunun arkasına küçük bir arka plan yapacağız. Hani flat tasarımlar uygun. Ondan sonra bitireceğiz zaten. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de gayet sevimli şeyler çıkabiliyor. Çok mutlu oldum şu anda panda yaptığıma. Hem de siz de sıkılmamış olursunuz diye düşünüyorum. Yani evde boş boş vakit geçirirken böyle şeyler öğrenmekte fayda var. Ben de zaten küçükken öğrenmiştim. Bayağı bir küçükken. Hani çok problem olmadı ama öğrendim. Şöyle bacakları var. Bu bacaklarında hemen şu alt kısmında bir koyuluk var. Şurasında üste doğru. Diğerlerine yaptığımız gibi buna da koyuluklarını ekleyeceğiz. Şimdi şuradan dışarıya taşmış bu. Şöyle içeriye alalım. Şöyle yapayım ben bunu. Bunu ileriye doğru alayım. Böyle daha doğru oldu. Şimdi bu bacakları da kilitlemem gerekiyor. Şöyle yapacağım. Bu koyu olan şöyle. Ha, bu koyu yapmışız zaten. O zaman şunları bir kaldırayım. Şunları açık olan renge çevireyim. Bazen karıştırabiliyorum, kusura bakmayın. Zaten herkes karıştırıyordur. Bu arada pandayı gördüm de çizdim. Hani şöyle bir neler var diye bakayım dedim. Ve gördüm. Sinirli panda çizmişler. Buna benziyordu. Evet. Şöyle çizdim bunu fakat şu bacakları açayım ben bunu en iyisi. Şuradan şu mu benim bacak? Şu bacak. Şu bacak ve şuradan hemen silelim. Şunu da sileyim. Tamamdır. Aynı şekilde aslında bunu direkt şöyle tamam simetrik olmayacak ama Şöyle birazcık bir simetrinin de zararı olmaz. Şöyle yerleştirelim. Ve son olarak pandamızın şöyle etrafındaki ilginç çemberi çizelim. Şunu artık kenara alayım. Bence çizime benzedi. Çizim daha sevimli duruyor gibi ama bilemedim. Şöyle. Bunu da şuradaki kahverengiyi yapacağım. Şöyle birazcık ortalayalım. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir hata yapmışım. Onu hemencecik düzelteyim. Şöyle. Şurada da minik bir hata var. Bu hatayı da düzeltelim. Aynen. Ve pandamız hazır. Şöyle gördüğümüz minik hataları da düzelttiğimiz zaman her şey yoluna giriyor. Hop. Geri al. Fazla tıkladık. Şöyle işlem tamam. Şöyle ekrana sığdır diyeyim. Gayet sevimli oldu bence. Şu kulakların olduğu yeri birazcık aşağıya indirsem daha sevimli olacak gibi. Şöyle. Aynen. Patates gibi oldu. Ben bunu sileyim. Şöyle daha normal bir yuvarlak çizeyim. Şöyle. Böyle daha güzel oldu. Böyle ilk çizdiğiniz olmayabiliyor. Ne yapacaksınız? Bazen yapacak bir şey yok. Şöyle gayet güzel bir pandamız oldu. Aşağıdan açıklamadaki linkten indirebilirsiniz bu pandayı. Bir de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da küçük tüyolar paylaşmaya başladım. Videoların kısa ve hızlı hallerini de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Videoyu çektikten sonra montaj aşamasındayken bu görselleri paylaşıyorum. Zaten takip edenleriniz biliyordur. Abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan, anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazarsanız size elimden geldiğince yardımcı olabilirim. Kolay gelsin.